Selamünaleyküm dostlar. Kıyamet saati yaklaştı ve ay yarıldı. 1 ve 2. dönem, yani son dönem. Son gerçekten de yaklaşıyor. Peki ezelde savaş nasıl başlamıştı? Sizi yarattık, sonra size suret, biçim, şekil, özellik verdik. Sonra da meleklere Adem'e secde edin dedik. Onlar hemen secde ettiler. Ancak iblis müstesna. O secde edenlerden olmadı. Araf suresi 11. İsra suresi 62. Demişti ki, şu benden üstün kıldığına bir bak. Andolsun ki eğer bana kıyamet gününe kadar mühlet verirsen tek azı dışında onun soyunu kendime bağlı kılacağım. Ve Allah bizi uyardı. Araf 27. Ey Ademoğulları! Şeytan anne ve babanızın çirkin yerlerini, fücurlarını kendilerine göstermek için takva elbiselerini açarak onları cennetten çıkardığı gibi sakın sizi de aldatıp bir belaya uğratmasın. Çünkü o ve taraftarları sizin onları göremeyeceğiniz yerden sizleri görmektedirler. Biz şeytanları iman etmeyenlerin velileri, dostları kıldık. Geçen zamanda Adem nesli dünya hayatına daldı ve böyle bir savaşın olduğunu unuttu. Oysa ki ayetlerde ve hadislerde zor bir dönemin geleceği bildirilmişti. Kötünün iyi, iyinin kötü gösterildiği bir dönem. İblis Adem neslinin fıtratını çok iyi biliyor. İmandan çok inkara yatkın olduğunu, büyüklük gururunun ağır bastığını, bilmediklerinin ardına düşeceğini, hakikat yerine zannı tercih edeceğini, ihmalkar olduğunu, zahmete katlanıp kalıcı rahatlık yerine anlık zihinsel konforu tercih edeceğini biliyor. Televizyonlar, sevilen siyasetçi ve gazeteci yazarlar, sosyal medya fenomenleri, sahte hocalar, yalan hadisler, sahte mehdiler hepsi tasarlandı. Onlar dosyalarını kapattı ve geriye Adem neslini küçümsemek, alay etmek, kıyamet yaklaşırken olabildiğince Adem neslini Allah karşısında küçük düşürme hamleleri kaldı. İşte o hamleler aynı zamanda büyük felaketin de alameti. İblis her vesile bu durumun tadını çıkartıyor. Devaluation alçaltma demek. İnsanın aşağılanması, Adem neslinin aşağılanması. Dikkat ederseniz alt tarafta deney fareleri var ve karga maskeli figürün belinde zehir var. Karga maskeli olmasının ise başka bir anlamı var. Derken Allah ona yeri eşeyerek kardeşinin ölü cesedini nasıl örteceğini gösteren bir karga gönderdi. İblis ilk insan öldürüldüğünde oradaydı. Kabil Habil'i öldürürken İblis onu kışkırtmıştı. Perdeyi ben açtım, ben kapatırım demek istiyor. Bu çok manidar bir fotoğraf. Şöyle ki solda görüyorsunuz Dünya Sağlık Örgütü'nün logosu. Sağda İblis'in sitesinden bir elma, Adem neslini temsilen bıçaklar ve Spikes yazıyor alt tarafta. Spikes başak demek. Görüyorsunuz Dünya Sağlık Örgütü'nün logosunda dünyayı çevreleyen bir başak var. Spike, spike proteini, yani başak proteini. Ortadaki iğne aslında yılanda zehir ama tabii onlar Musa'nın asası, panzehir falan diyorlar ama asıl benim söylediğimdir. Çünkü dünyayı çevreleyen başak bu konunun böyle anlaşılması gerektiğini gösteriyor. Çünkü güncel olarak dünyanın sonunu, yani insanlığın sonunu Spike proteini ile getirmekle ilgili bir girişim var. Söylediğim gibi aşı vücudun hızlı bir şekilde spike proteini üretmesine ve damarın tıkanmasına sebep oluyor. Ne zaman? Vücut sıcaklığı değiştiğinde. Ve kendi sitesinde hani sıkça sorulan sorular oluyor ya, orada sözde burcunuz ne diye sorulmuş, cevap Başak. Bu fotoğraf aynı zamanda bize bu planların ne kadar önceden başladığını gösteriyor. Dünya Sağlık Örgütü 1948 yılında kurulmuştu. Zaten birazdan göstereceğim fotoğraflarda da yine bu planın ne kadar önce başladığı ile ilgili emareler göreceğiz. Bunlar da siteden başka imalar. Sırttan vurulma, kurban mı gönüllü mü, bağlanmış olmak, hissetmeden öldürmek. Kimi fotoğrafla, kimi yazıyla ima. Yine sırttan vurma. Sözde bunların altına yazılan makalelerde narsizmden bahsediliyor. Psikolojik rahatsızlıktan, yani narsistlerin insanları sırtından vurduğu vesaire gibi. Ama aslında benim size anlattığım konudur. Yine aynı sırttan bıçaklama, gülen suikastçı, tuzağa düşmüş. Yani görüyorsunuz devamlı imalar aynı şekilde. Çünkü insanlar aşı oldu. Bağlanmış durumda. Ölüm, ölüm, ruh, ölüm, aynı mezara gömülme, devamlı ölüm. Yazmış da zaten mezarlar. Tarihin silinmesi, silinmek, insanın yok olması, hedef insan, hedef insan, temassız intihar, gözü bağlı ve hedef insan. Ve ana tema kalp. O kadar çok kalp fotoğrafı var ki bunlar çok az bir kısmı aslında. Tabii bunlar da şey olarak geçiyor. Aşk yarası, işte kalbim yaralandı, kendince böyle manipülasyonla asıl konuyu örtüyor. Bu da zaten aslında demek istediğimin bir nevi kanıtıdır. Yani hem bizimle ettiği alayın hem de manipülasyonla örttüğünün. Tıpta mavi kod kalp krizi olarak geçer. Beyin ve kalbi böyle mavi olarak yapması, yani kalp krizi, yaşamın sonlanması, ölüm anı olarak geçiyor tıpta, acil kodu. Damar tıkandığında ya beyne atar ya kalbe atar. İşte buradaki ima budur. Aşıların beyin kanaması veya kalp krizine sebep olacağı ile ilgili bir gönderme. Onca şeyden sonra bu şırınga paylaşımları olmadan olmazdı. Bu şırıngaları da ilişki bağımlılığı olarak makalelere kapak olarak sunuyor. Yani bunun altına ilişki bağımlılığı makaleleri yazılıyor ama diğerlerine birleştirdiğiniz zaman mesele gayet net anlaşılıyor. Şunu hiç aklınızdan çıkarmayın dostlar. Tüm bunlar iblisin namı diğer Deccal'in tüm izlerinin ayan beyan belli olduğu bir siteden çıkıyor ve bu sitede dünyada Covid-19'un laboratuvar ürünü olduğunu gösteren yegane deliller bulunuyor ve aşıların da komple olduğunu gösteren diyaloglar bulunuyor. Tüm bunları bir araya getirdiğiniz zaman tehlike gayet net anlaşılıyor. İşte kendi sitesinden bizimle böyle alay ediyor. Hatta bir tane de şöyle indirim kuponu diye bir şey var sözde. Bakın yaklaştırdığımızda muazzam bir mantık enjeksiyonu Enjeksiyon ifadesi geçiyor ve kodun adı Ruh 50 ve %50 off. Hani değer düşürme, alçaltma diyoruz ya, veya burada dünyanın yarısını aşıyla öldüreceğiz gibi bir şey de anlayabiliriz. Biraz da iblisin dünyaya açıldığı sesi olan The Economist'e bakalım. Orada da çünkü var. Tutamıyor kendisini, yani Adem nesline olan kibrini her vesile mutlaka gösteriyor. Örneğin bu Azrail temalı pandemi tehdidi yazan kapak ve 2009 tarihi. Yüzünde maske görüyorsunuz, elinde ajanda. Bu açık bir şekilde günü geldiğinde pandemiyi başlatacağız demek. Ama bu kapağın yanında daha enteresan bir detay var. Bakın şöyle, ağzını açmış büyük bir balık var. Küçük balıklar ışığa doğru giderken ve altta bir umut ışığı mı yazıyor. Büyük balığın ağzına düşüyorlar. Başka bir versiyon olarak da 2020 yılında tünelin sonundaki ışık ve tünelin sonunda şırınga var. Ve kapağın ismi yine aynı, benzer bir kapak, aniden umut. Yani burada nasıl pandemiden kaçarken küçük balıklar büyük balığın ağzına düşüyor. Buradaki mesaj da aynı. İnsanlar ışığa doğru giderlerken ki tünelin girişi Covid desenli, daha büyük bir balığın ağzına düşmüş oluyorlar. İşte buradan böyle bir gönderme yapıyor, alay ediyor. Bu da bize şunu gösteriyor. 2009 yılında aslında dosyayı kapatmışlar. Yani insanları aşı tuzağına düşüreceklerini biliyorlardı. FETÖ yapılanması ya da diğer devletlerde, bizdeki adı FETÖ, oradakiler ne bilmiyorum ama diğer devletlerde de aynı yapılanmalar var. O yapılanmalarla insanlığı bu sona taşıyacaklarını biliyorlarmış. Ve medyada zaten onların elinde. Beklemeye başlamışlar. 2009 yılı görüyorsunuz, yani 12 sene önce dosyayı kapatmışlar. 2009 kapaklarına bir de böyle bakalım. Görüyorsunuz Hazreti Adem ve Havva ve altta ilerleme ve tehlikeleri yazıyor. Burada da bir yılan var, gök mavisi renginde. Bunu zaten görmüşsünüz. Pandemi tehdidi, yani ilerleme ve tehlikeleri, pandemi tehdidi. Kasada bekleyen zehir, bu aşılar demek. Dünya avucumuzun içinde ve climate change yazıyor. Bakın iklim değişikliği, yani hava sıcaklığının değiştirilmesi, o aşılar ve uydu bahsine göndermedir aslında bu. Ve bakın bu çok enteresan. Yine Başak ve 2009. Burada da Türkçe tercümesinde tüm dünyaya yetecek kadar yazıyor. İşte bizimle böyle alay ede ede sonumuzu getiriyor. Yani bunlardan anlaşılacağı budur. Ve tabii önce öldürülecek aşı olanlar, akabinde askeri müdahaleler başlayacak. Onlar dünya nüfusunu hayal ettiği seviyeye düşürecekler. Hedef bu. Ölüm geliyor. Tüm bunlar ve edilen alaylar bize bu konunun daha önceden hazırlandığını, planlarının yapıldığını gösterse de asıl alay edildiği, asıl kendilerince prestijlerine prestij kattıkları konu sembolik olarak 11 ve 19 sayılarının kullanılmasıdır. Bundan 100 yıl önce arkadaşlar 1919'da İspanyol pandemisi olarak çıkan virüs H1N1, H ve N'yi çıktığınızda birbiri yan yana gelir 11. 100 yıl geçiyor, 2019, Covid-19.
Ve artık yol boyu devam ediyor arkadaşlar. Görüyorsunuz 11 Ocak 2020'de virüs nedeniyle ilk ölümün gerçekleşmesinden 11 Mart 2020'de Dünya Sağlık Örgütü'nün pandemi ilan etmesine, 11 Aralık 2020'de ilk aşının vurulmasına, Dünya Sağlık Örgütü'nün telefonunun sonu bile 11, Cenevre'deki sokak numarasının bile sonu 11, Birleşmiş Milletler kabulü de 19 Haziran 1948. The Economist'ten 11-19 izleri. Elmayı katledeceğiz. Biraz evvel söylemiştim ilerleme ve tehlikeleri. Hedef insan 11 Ocak. Start'a bastık 19. Ölüm saçan iğneler 11. İnsana dönük Wi-Fi silahı 19. Uydularla katlediyorlar ya. Burada da nasıl ima ediyorlar. Yani aşağıladıkça aşağılıyorlar. Aklımızı, zekamızı küçültüyorlar. Daha neler var neler. The Economist kapağının içinde gizlenmiş. Beyin temasının içine burada büyüttüm sağda 11-19. Mesela bu YouTube kapağı sağda aşağıda 11. Bu İblis'ten göstermiştim daha önce, kapağın içinde 19'lar ve İblis'in YouTube'a katılma vesaire. Narsisist 1909 gmail.com mail adresi. Wuhan nüfus 11 milyon. Fransa'da 11 bin sahte Covid-19 sağlık ruhsatı tespit edildi. Covid-19'da 11 gün. Çin'de ilk Covid-19 vakası görüldükten 11 gün sonra Türkiye Aşı Enstitüsü açılmış. 11 günlük bebeğin koronavirüs testi pozitif çıktı. 11 ilde 8 ayda yaklaşık 11 bin ek ölüm var. Görüyor musunuz 11-19'ları? Bakın Omikron diye çıkan başına B1 1. Yine 11'i buraya koymuşlar. İşte prestij yapıyorlar yani, nasıl olsa sahne kapanıyor. Ne kadar çok 11-19 damgasını ortaya koyarsak ahirette o kadar bizi küçük düşürmüş olacaklar. Moskova'da hızlı artan Covid-19 ölümleri nedeniyle 11 gün kapanmaya gidilecek. 11 gün koronavirüste büyük sürpriz. Semptomsuzlar Covid-19 testi negatif çıkarsa 11. gün sahaya çıkabilecek. Bu da bir bilim kurulu üyesiymiş arkadaşlar. Bakın kaç kere 11 ifadesi geçiyor ve bir tanesinde de 11 tarihleri bizim için önemliydi diyor. Buradan baktığınızda. Buna siz bakın. Sonra bakın görüyorsunuz FETÖ şöyle bir ifade kullanmış, Gülen yani. Her hareketim 11 ile ilgilidir. Ya 11 ya da 11'in katlarıdır derdi. Artık birisi mi bu röportaj nereden bilmiyorum. Dolayısıyla her şeyi 11 Kasım ve 11. ayın 11'ine bağlıyor. Fethullah Gülen'in doğum tarihi olarak 11 Kasım 1938'i göstermiş olmasıdır. Görüyor musunuz? Yani bunların hepsi bir gönderme, bir alay. Zaten onun başlıca adamlarından bir tanesi de Enes Kanter. Görüyorsunuz 11 numaralı forma ve BioNTech'in sponsorunu işaret ediyor, Rockefeller'ı. Böyle sinsice. Tabi bunların hepsi manidar. Dostlar daha çok 11 var göstermem gereken ama şu ekranda gördüğünüz ihtar yüzünden şimdi onlara girersem Siyasetçiler, yazarlar, gazeteciler, televizyon sahipleri vesaire, daha neler neler var. Yani biz bu kıskaçın içindeyiz şu anda vatandaş olarak ve aslında öldürülmeyi bekliyoruz. Gerçeği bu. Görüyorsunuz işte bu durum yeniden gerçekleşirse kanalınız kalıcı olarak kaldırılacak. Bu bilgilerin size gönderilmesini engellemek için her şeyi yapıyorlar. Bugüne kadar size söylenen tüm yalanlar, hocalar, yalan hadisler, yalan haberler, neler neler. Ben şu an bilgi malumatım dahilinde bunların hepsini size aktarmaya çalışıyorum. Video bittiğinde açıklama kısmında Telegram adresi var. Telegram en güvenli olanı. Eğer mümkünse kullanıyorsanız Telegram'ı eklemenizi öneririm. Bir de yedek YouTube kanalı vardı. Onun da linkini paylaşacağım. Bu haldeyken de kanal kaldırılabilir. Dediğim gibi istemiyorlar size bu bilgilerin gelmesini. Bu konuyu anlayın. Kesinlikle istemiyorlar. İblisten devam edelim. Makale yazmış, görüyorsunuz. Sevgili kurban yazıyor şurada ve tarihine 11'inde. Başka bir makale yine 11'inde, altta mezarlar görüyorsunuz fotoğrafta. Altta seni lanet olasıca öldüreceğim. Zaten narsist neden ölmenizi istiyor demiş. Sonra şırıngaların olduğu fotoğrafta 11. Hep 11 yani. Bu zaten 11. Bu en önemlisi. Diri diri gömüldü. 11 Aralık 2020. 11 Aralık 2020 arkadaşlar tüm dünyada aşıların vurulduğu ilk gündü. Ve İblis diri diri gömüldü diye makaleye başlık atıyor. Artık daha bir şeye gerek var mı bilmiyorum. Yani sadece bu ve Covid'in delilleri ve geçen diyaloglar bunun bir tuzak olduğunu göstermeye yetiyor olması gerekir ama bilmiyorum, inşallah insanlar da bunu böyle değerlendirir. Milletimizin başı belada ve bütün insanlığın başı belada ve birbirimizden başka şansımız yok yani. Ya biz bunu tüm milletimize duyuracağız ya da biz bu komplonun kurbanı olacağız gibi bir manzarayla karşı karşıyayız. 11 ve 19'un ne anlama geldiğini de bir daha hatırlatalım. Adem'e secde edin dedik. Onlar hemen secde ettiler. Ancak iblis müstesna. O secde edenlerden olmadı. Araf suresi 11. 11'in kullanılmasındaki konu bu. O bununla gurur duyuyor. İblis secde edenlerden olmadı. Kendince onun gururunu temsil ediyor. 19'da Müddessir suresi 30. ayetti. Onun üzerinde 19 vardır. Şimdi bakın çok büyük bir sürpriz daha var. Buyurun. Sol tarafta turcovac aşısını bulan doktor ki veteriner hekimmiş. 11 Nisan doğumlu. Sağ tarafta Biontech'i bulan doktor ve enteresan olan bir şey daha var. Turkovac'ı bulan veteriner hekim biliyorsunuz. Yani bizimle öyle bir alay ediliyor ki devletin içindeki yapılanma. Tabi burada merak edilen bir şey olacaktır. Cumhurbaşkanı bu işin içinde mi? Hayır, Cumhurbaşkanı bu işin içinde değil. O da ihanete uğradı. Bununla ilgili delilleri de size daha ileride sunacağım. Bir de şu var, 11-19 tamam da dahası da var. Bizimle alay etmeye doymuyorlar. Veteriner hekim bulmuş ya Turkovac'ı. Bakın şimdi Google Translate'e Turcovac yazıyorsunuz. Şu arayı boşluğa verince dil algılıyor, ne çıkıyor? Türk koyunu. Veteriner buldu nasıl olsa aşı da Türk koyunu. Durumu hal bu arkadaşlar. Onlara de ki gerçekten size Rabbinizden basiretler, görme yetisi ve görülecek şeyler gelmiştir. Artık kim hakkı görürse kendi lehine, kim de kör olursa aleyhinedir. Telegram'a eklemeyi unutmayın dostlar. Görüşmek üzere.